Merhaba arkadaşlar, ben Tarık, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle farklı bir konu işleyeceğiz. Ee, P U B G'nin bazı çözünürlük ayarlarını göstereceğim kasan arkadaşlar için. Öncelikle hemen bunun için tabii bir program, biliyorsunuz ki P C'den açtığınız zaman bir program gerekiyor arkadaşlar. Bunun hemen şuradaki alt alta üç çizgiye tıklıyoruz arkadaşlar. Burada motor kısmı var arkadaşlar. Motor kısmına tıklıyoruz ve burada OpenGL artı olan var. Orta derece bilgisayarlar için bu yeterlidir arkadaşlar. Ben biraz daha düşük kullanıyorum. Onun sebebi de şöyle açıklayayım size. Biraz daha rahat hareket edebiliyorsunuz. Biraz daha az kasma oluyor gibi geldi bana. Ben de ondan bunu kullanıyorum. Orta derece bilgisayarlar için tavsiyem budur arkadaşlar. Buradan başka bir şeyi ellemeniz gerekmiyor. Hemen oyun kısmınıza geliyorum. Buradan da P H D bin seksen p'yi seçebilirsiniz arkadaşlar. Ve burada akıcı yapmanız gerekiyor. Ben bunu zaten otomatiktir büyük ihtimal sizin. Bunu akıcı olarak işaretleyebilirsiniz. Kaydet diyebilirsiniz arkadaşlar ondan sonra da. Tekrardan tabi Gameloop'a girip çıkmanız gerekiyor. Hemen oyunumuza geçelim arkadaşlar. Burada bir özellik var arkadaşlar, ayarlar kısmını. Buradaki uyguladığınız Gameloop'taki ayarları aynı şekilde ayarlar kısmına da geçip yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Hemen tıklayalım. Burada arkadaşlar sırayla size uygun önemli şeyleri işaretlemeniz gerekiyor. Ben yavaş yavaş gideyim, aklıma takılan olursa göstereyim size. Burada çok önemli bir şeyler yok. Bunlar sizin genel özellikleriniz. İstediğiniz özellikler varsa onları seçebilirsiniz. Hemen grafiğe gelmek istiyorum. Önemli kısım burası arkadaşlar. Burada önemli kısımlar var arkadaşlar. Orta derece dediğim gibi bunları H D yapması gerekiyor. H D'yi seçip devam edebilirler orta derece bilgisayarlar için. Bir alttaki kare hızı için de bunu yüksek yapabilirsiniz arkadaşlar. Orta derece bilgisayarlar için daha çok ultra iyi bir bilgisayarınız varsa bunları H D R ya da Ultra H D yapabilirsiniz. Hemen altta da bir sil var. Bunu hemen bir sağındakini yapmanız gerekiyor. Bu daha iyi efektler için. Ondan sonra buraya geliyoruz. Tekrardan kaydet diyoruz. Tamam'a tıklıyoruz.
Tamam'a tıkladıktan sonra lobide de aynı şekil burada da aynı H D ve yükselte tıklayıp tamam diyoruz arkadaşlar. Ben hızlı hızlı geçmek istiyorum. Ve kontrole geliyoruz arkadaşlar. Tabi buradaki sizin nişangahınız biraz daha oynayan arkadaşlar bilirler. Bunları biraz daha kendinize göre ayarlamanız gerekiyor. Açalım hemen. Bu sistemleri tabi siz kendinize göre daha iyi, iyi ayarlayabilirsiniz. Benim ayarlarım ayarladım ben kendime göre. Tabi daha nasıl iyi olacak derseniz onu bir diğer videomda göstermek istiyorum arkadaşlar. Sorun olan, soru soran arkadaşlar için. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen bir diğerine geçmek istiyorum. Buradaki klavyeye tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Sağ tarafta. Burada da birkaç önemli ayar göstereceğim size. Bunları da aynı şekilde arkadaşlar. Şurada bir önemli ipucu var arkadaşlar. Bunu üst üste aynı şeyleri getirmeyin. Neden diye sorarsanız birine tıklıyorsunuz, alta basıyorsunuz, bir tane daha aynı alt olduğu için iki tane birden hem çantayı takmaya çalışıyor hem atlamaya çalışıyor gibi arkadaşlar. Öyle örnek vereyim. Buradan da yine klavye kısmından Smart bin sekseni seçmeniz gerekiyor. Biraz daha iyi oynayabilmeniz için, kasmasının azalması için arkadaşlar. Bunları mutlaka yapın. Bu da ekstradan göstereceğim. Pek fazla yine klavyeye bir tıklayalım bakalım başka bir özellik varsa onları göstereceğim size. Bir de kontrolcü var. Kontrolcüde de yine aynı şekil Smart bin seksen p yapıyorsunuz arkadaşlar ve yine aynı şekilde kaydete tıkla, tıklayıp bitirebilirsiniz bunu da. Buradan arkadaşlar bunları yapıp, e, kalitenizi biraz daha düşürüp orta derece bir kaliteye getirip daha iyi oyun oynayabilirsiniz. Oyun içinde bazı özellikler var, ipuçları. Onları da bir diğerki videomda göstereceğim. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın diyorum herkese.